Herkese merhaba arkadaşlar. Kilis Anadolu Lisesi YouTube kanalına hoş geldiniz. Geleneksel Türk Tiyatrosu'nun son konusu olan Meddah ve Köy Seyirlik oyunlarına bakacağız hep birlikte. Daha önceki derslerimizde Karagöz Hacivat oyununa, Orta oyununa ve Geleneksel Türk Tiyatrosu'nun genel özelliklerine bakmıştık. Bu dersimizde Geleneksel Türk Tiyatrosu'nun son konusuyla birlikte tamamlamış olacağız. İlk başlığımız Meddah. Hikaye anlatan, anlattığı hikayedeki kişileri taklit yoluyla canlandıran kişiye meddah denir. Meddah'ı diğer oyunlardan ayıran en önemli özellik tek kişilik bir oyun olmasıdır. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Bu cümle çok önemli. Karagöz Hacivat oyunundan da, orta oyunundan da, köy seyirlik oyunlarından da ayıran en önemli özellik bu oyunun tek kişilik bir oyun olması. Meddah geleneğinin başlangıcı 16. ve 17. yüzyıllara dayanır. Meddah hikayeleri gerçekçidir. Dev, peri, ejderha gibi tabiatüstü varlıklara, insanüstü kahramanlara yer verilmez. Anlatım konuşma dilinin kıvraklığına dayanır. Zaten tek kişilik bir oyun olması bakımından ve tek kişinin anlatması yoluyla oluşan bir oyun olması bakımından konuşma veya üslup çok önemlidir bu oyunda. Aliterasyon, mecaz, tasvir, benzetmelerle süslenmiş bir söyleyiş söz konusudur. Meddahlar usta anlatıcılardır. İyi birer gözlemcidirler. Dışarıda gördükleri olayları gözlemleyerek, o olaylardan yeni bir olay çıkararaktan bunları halka hikaye şeklinde anlatırlar. Bu önemli bir özelliktir, gözlem. Alt sınıfların günlük hayatlarındaki komik durumları kopya ve karikatürize etme yoluyla aktarırlar. Anlattıkları kahramanların yerine konuşur, onların davranışlarını jest ve mimiklerle taklit ederler. Yine ne kadar üslup önemliyse taklit yeteneği de bu oyunda son derece önemli. Meddah'ın çok önemli aksesuarları var. Yani bunların kesinlikle bilinmesi gerekir. Bunlardan biri iskemle, bir diğeri sopa ve mendildir. Mendili çarşaf, başörtüsü, sofra bezi, temizlik bezi, seccade gibi farklı nesneler yerine kullanmak için kullanıyor. Bastonu ise kılıç, tüfek veya boru niyetine kullanır oyunlarda. Bazen oyunu başlatıp veya kapatırken de kullanır. Bunlar önemli unsurlardır. Sorularda da gelebilir karşınıza. Meddah'ın önemli aksesuarları iskemlesi, sopası ve mendilidir. Meddah hikayesine başlarken ve onu bitirirken çeşitli söz kalıplarından, manzum ifadelerden ve tekerlemelerden yararlanır. Bu da onun kullanmış olduğu söz kalıplarından, ifadelerden bir tanesidir arkadaşlar.
Son konumuz ise köy seyirlik oyunlarıdır. Geleneksel Türk tiyatrosu köy seyirlik oyunları ile birlikte sona erecek. Köy seyirlik oyunlarının özellikleri ise şöyle arkadaşlar. Köy seyirlik oyunları düğünlerde, uzun kış gecelerinde, baharın gelişinde, köy meydanı veya köy odalarında oynanan oyunlardır. Ramazan gecelerinde de oynanır, asker gecelerinde de oynanan bir oyundur köy seyirlik oyunları. Bunun için özel bir sahne veya dekora ihtiyaç yoktur. Köylüler tarafından oynanır. Usta bir oyuncu veya bir tiyatro oyuncusu olmasına gerek yoktur. Oyuncular amatördür. Yani köyde yaşayan insanların bir araya gelerek oynadığı oyunlardır bunlar. Eğlence amaçlı oynanan oyunlardır. Belki siz de yaşadığınız coğrafyalarda bu tarz oyunlara düğünlerde veya Ramazan gecelerinde şahit olmuşsunuzdur. Özellikle de asker gecelerinde çok fazla oynanan oyunlardır. Akkara çatışması önemli bir yer tutar bu oyunlarda. Toplumun aksayan yönlerini ele alırlar. Ahlaki bir sonuç çıkarma amaçlanır. Tıpkı diğer oyunlarda olduğu gibi doğaçlama oynanır. Yani yazılı bir metne bağlı kalmadan insanların bir araya gelerek oluşturduğu oyunlardır. Bunun da zaten yüksek bir zeka istediğini daha öncesinden de belirtmiştik. Bir dersimizin daha sonuna geldik. Başka bir derste görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.